İşverenin belirlediği tarihte yıllık iznimi kullanmak zorunda mıyım? İş Kanunu'nun elli üçüncü maddesinde yıllık iznin nasıl kullanılacağı anlatılmıştır. bir yıl beş yıl arası on dört gün, beş yıl on beş yıl arası yirmi gün ve on beş yılın üstünde ise yirmi altı gün yıllık izin kullanmanız gerekir. Peki işverenin size belirlediği tarihlerde mi yıllık izni kullanmanız gerekir? Bunun cevabı evet olacaktır. Çünkü iş yerinin yönetim planı işverenin elindedir ve buna göre yıllık izin kullanılması planlaması yapmaktadır. Tabii burada çalışanların kıdemi, durumu ve benzeri zorunlu haller göz önünde bulundurulması gerekir. Siz bir tarihte yıllık izin kullanmanız gerekiyorsa bir ay öncesinden yazılı olarak işverenden bunu talep etmeniz gerekir. Ancak işveren bunu kabul etmek zorunda değildir. İşverenden belirlediğiniz tarihte yıllık iznini kullanmak istediğinizi yazılı olarak belirttiniz. İşveren bunu kabul etmedi. Mazeret izninizde bulunmamaktadır. Eğer işe gitmezseniz bunun devamında devamsızlık nedeniyle iş akdiniz feshedebilir. Mutlaka ki bunlara dikkat etmeniz gerekir. Videomuzu beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. İyi günler dileriz.